Herkese merhaba. İnsan zihninin o inanılmaz karmaşık ve büyüleyici dünyasına hep birlikte dalacağımız bu serüvene hoş geldiniz. Bu galiba hepimizin hayatının bir döneminde kendine sorduğu o büyük soru değil mi? Neden bazı şeyleri yaparız da başka şeylerden kaçınırız? İşte bugün bu temel sorunun izini süreceğiz. Ve işte bu neden sorusunun cevabını arayan bilimin ta kendisiyle, yani psikolojiyle tanışacağız. Psikoloji, davranışlarımızın arkasındaki o görünmez motoru, o gizli yazılımı anlamaya çalışan bir alan. Şimdi tanıma şöyle bir bakalım. Psikoloji aslında iki temel şeye odaklanıyor. Birincisi davranış, yani dışarıdan görebildiğimiz, ölçebildiğimiz her şey, konuşmamız, yürümemiz gibi. İkincisi ise zihinsel süreçler. İşte bu da işin görünmeyen kısmı, düşüncelerimiz, hayallerimiz, hislerimiz, yani iç dünyamızda olup biten her şey. Peki bugün bildiğimiz psikolojiye nasıl geldik? Her şey nerede başladı? Bunu anlamak için gelin tarihte kısa bir yolculuğa çıkalım ve her şeyin felsefi sorulardan bilimsel cevaplara nasıl dönüştüğünü görelim. Her şeyin fitilini ateşleyen an işte tam da burası, 1879. Wilhelm Wundt Almanya'da ilk psikoloji laboratuvarını kurduğunda insan zihni artık sadece koltuklarda oturup tartıştığımız bir felsefe konusu olmaktan çıktı, bir inceleme nesnesine dönüştü. Bu dev bir adımdı. Hemen ardından yapısalcılık geldi ve zihni en küçük yapı taşlarına ayırmaya çalıştı. Ama onlara meydan okuyan işlevselcilik, peki bu parçalar ne işe yarıyor diye sordu. Çok geçmeden Gestalt ekolü de sahneye çıktı ve dedi ki, durun bir dakika, bütün o parçaların basit bir toplamından çok daha fazlasıdır. Psikolojinin ilk büyük kavgası da diyebiliriz buna. Bakın, bir tarafta yapısalcılar var. Onlar zihni bir saat gibi en ince parçalarına ayırıp bu neyden yapılmış diye soruyorlar. Diğer yandaysa işlevselciler. Onlar da diyor ki tamam anladık ama bu saat ne işe yarıyor, amacı ne? İşte bu dinamik tartışmalar psikolojinin temelini attı. Peki günümüz psikologları bu karmaşık insan davranışını nasıl çözümlüyor? İşte bunu elinizde bir sürü farklı aletin olduğu bir takım çantası gibi düşünebilirsiniz. Her bir alet, yani her bir mercek bize aynı manzaraya farklı bir pencereden bakma şansı veriyor. İlk aletimiz ya da merceğimiz psikodinamik bakış açısı. Hani şu meşhur buzdağı benzetmesi var ya, işte tam olarak o. Sigmund Freud'un öncülüğünü yaptığı bu yaklaşım diyor ki, davranışlarımızın büyük bir kısmı bilincimizin altındaki gizli arzulardan, bastırılmış anılardan ve özellikle de çocukluk deneyimlerimizden kaynaklanır. Şimdi buzdağının altından çıkıp tamamen yüzeye, yani görebildiğimiz her şeye odaklanan bir merceğe geçiyoruz, davranışçılık. Davranışçılar için zihin bir nevi kara kutu. İçinde ne olduğunu bilemeyiz, o yüzden bakmayız bile. Onlar diyor ki, biz sadece neyin içeri girdiğine ve neyin dışarı çıktığına bakarız. Yani çevremizden aldığımız ödüller ve cezalarla davranışlarımızın nasıl şekillendiğine odaklanırız.
İşte bu ilk iki yaklaşıma bir tepki olarak doğan çok daha iyimser bir akım var: hümanistik mercek. Psikolojinin üçüncü gücü de derler buna. Çünkü bu bakış açısı insanın potansiyeline, özgür iradesine ve kendini gerçekleştirme arzusuna odaklanır. Yani bizler geçmişimizin veya çevremizin kuklaları değiliz. Bilinçli seçimler yapabilir ve daha iyiye doğru büyüyebiliriz. Hani davranışçıların içine bakmayalım dediği o kara kutu vardı ya, İşte bilişsel devrimle birlikte psikologlar o kutuyu merak edip açmaya karar verdiler. Bilişsel mercek tam da o kutunun içindekilerle, yani zihnimizin bilgiyi nasıl işlediğiyle, nasıl hatırladığıyla, nasıl problem çözdüğüyle ilgilenir. Davranışlarımızın arkasındaki asıl yazılımın bu süreçler olduğunu söyler. Biyolojik mercek ise bizi tamamen donanıma indirgiyor. Yani bedenimize, beynimize, genlerimize. Bu yaklaşıma göre hissettiğiniz her duygu, aklınızdan geçen her düşünce aslında beyninizdeki kimyasal bir fırtınanın, bir elektriksel aktivitenin sonucudur. Yani bizi biz yapan şey temelde biyolojimizdir. Evrimsel mercekle ise adeta bir zaman makinesini atlayıp milyonlarca yıl öncesine gidiyoruz. Bu bakış açısı şunu sorar: bugün sergilediğimiz davranışlar atalarımızın hayatta kalma ve neslini devam ettirme mücadelesinde ne işe yaramış olabilir? Yani bugünkü kıskançlığımız, korkularımız, tercihlerimiz hepsi o zamanlardan kalma birer hayatta kalma mekanizması olabilir mi? Ve son olarak belki de en bariz olanı ama sıkça unuttuğumuzu hatırlatan bir mercek, sosyo-kültürel bakış açısı. Bu mercek bize çok basit bir gerçeği söylüyor. Hiçbirimiz bir fanusun içinde yaşamıyoruz. İçinde büyüdüğümüz aile, yaşadığımız kültür, sosyal normlar hepsi davranışlarımızı ve düşüncelerimizi derinden şekillendiriyor. İşte takım çantamızdaki bütün aletler bir arada. Şöyle bir bakın, her biri yapbozun farklı bir parçasını aydınlatıyor, değil mi? Biri geçmişe, diğeri çevreye, bir başkası genlerimize bakıyor. İnsan davranışının ne kadar karmaşık olduğunu ve onu anlamak için neden tek bir bakış açısının asla yetmeyeceğini bu tablo çok güzel gösteriyor. Tamam, bu kadar teorik bilgi yeter. Peki bu kadar farklı mercek, bu kadar farklı alet gündelik hayatta ne işimize yarar? Gelin hepimizin yaptığı çok basit bir şeyi ele alalım. Durup dururken telefonumuzu kontrol etmek. İşte bu tablo her şeyi harika bir şekilde özetliyor. Bakın, aynı basit davranış için birbirinden tamamen farklı ama hepsi de mantıklı 3 açıklama var. Davranışçı bir psikolog ne derdi? Çünkü geçmişte her telefonunu kontrol ettiğinde beğenilerle, mesajlarla ödüllendirildin. Bilişselci ne derdi? Çünkü zihnin aktif olarak beklediğin bir mesajı düşünüyor. Peki ya sosyokültürelci? Çünkü etrafındaki herkes bunu yapıyor. Bu artık bir sosyal kural gibi. Gördünüz mü? Hiçbiri yanlış değil. Hepsi resmin bir parçasını tamamlıyor. Peki madem bu kadar farklı bakış açısı var, o zaman hangisi doğru? Hangisini seçeceğiz?
İşte modern psikolojinin vardığı harika nokta da burası. İşte kritik nokta. Tek bir doğru mercek yok. İnsan davranışı tek bir nedene indirgenemeyecek kadar karmaşık. Bir davranışı sadece beyin kimyasıyla veya sadece çocukluk yaşantılarıyla açıklamak, devasa bir filin sadece kuyruğunu tutmaya benzer. Resmin bütününü kaçırırsınız. Bu yüzden günümüz psikologları seçmeci bir yaklaşım benimser. Bir sorunu anlamak için bu araç takımından en uygun mercekleri bir araya getirerek çok daha zengin ve çok daha katmanlı bir anlayış inşa ederler. Artık bu takım çantası sizde. Şimdi bir düşünün. Kendi hayatınızı, kendi davranışlarınızı, seçimlerinizi en iyi hangi mercek ya da mercekler açıklıyor? Belki de asıl macera bu sorunun cevabını kendi içimizde aramaktır. Unutmayın, zihin keşfedilecek en büyüleyici evren.